Selamünaleyküm dostlar. Anıt Ardıç tarafından Balcılar'a, Alata'ya doğru ilerliyorum. Bisikletimle. Manzarayı sizle paylaşıyorum. Aksiyon kamerası olmadığı için telefonla çekiyorum. Beğenirseniz inşallah onu da alırız. Bazı yerler dik, bazı yerler yokuş aşağı. Keçiler geliyor. Ürkütmemek için duralım. Benden çekindiler. Daha doğru yürümeye başladılar. Maşallah bayağı var. Geç geç geç. Yürü, devam et. Hayvanların geçmesini bekliyoruz. Koyun, keçi karışık. Çık, çık, çık. Çık. Evet. Bize kızdı. <laughs> Ama saldırmadı. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Buraya güzel bir mesire alanı oluşturulmuş. İsmini bilmiyorum ama galiba Şamata denilen yerdeyim. Evet. Köpekler. Usulüne uygun kullanılırsa çok güzel yerler mevcut. Yavru köpekler vesaire hepsi var. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Bisikletle. Yokuş yukarı çıkarken yorulduğum için nefes alışımdan rahatsız olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Hatıra olsun diye bu videoları çekiyorum. Ve buraya özlem duyanlar görsün, mutlu olsun istiyorum. Ondan dolayı. Ardıç ağaçlarımız. Yokuş aşağı inince tabii hızlanıyoruz. Rüzgardan rahatsız olabilirsiniz. Kusura kalmayınız. Bu da bisikletimin zilinin sesi. <laughs> Evet, buraya çıkabilecek miyiz? Galiba çıkacağız. Biraz dik bir yokuş.
Yavaş yavaş köye doğru iniyorum. Kolay gelsin. Frenimin balataları yıprandığı için çok dik inişlerden inemiyorum. O yüzden yürümem gerekiyor. Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz dostlar. Bu muhteşem manzara beni gerçekten çok etkiliyor. Zannediyorum sizin de hoşunuza gidecektir. Yavaş yavaş köye doğru yürüyorum. Bisikletim burada. Ama dediğim gibi fren balatalarım eskidiği için, yıprandığı için, Alata'nın yamaçlarına dayanamadığı için zaruretten dolayı yürüyorum. Evet dostlar. İt gülü, kuşburnu denilen bitki. Perit ağaçları yahut pinar denilen ağaçlar. Dostlar manzara muhteşem. Bol bol köye gelin, ziyaret edin.
Bu da sumak bitkisi. Üzerinde sumağı yok. Toplanmış zannediyorum. Şu anda tam sumak vakti. Ben de biraz topladım. Sumakların yanına gidersem sizin için video çekerim. Bulutlar rahmet yüklü. Rabbimiz bize, ülkemize rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Birçok çeşmemiz kurumuş. İnşallah susuz kalmayız. Şurada üzerinde sumağı olan, evet, şunlar sumak değerli kardeşlerim. Yine sumak bitkisi. Tekrardan merhabalar dostlar. Videoya ara verdim. Zira biraz çıtlık topladım. Gördüğünüz üzere tam olmasa da yeşiller olmuş olanlar. Böyle yavaş yavaş köye doğru iniyorum. Tabii bisiklet ister istemez yokuş aşağı olduğu için balatalar eskidiği için, gelirken eski değildi. <laughs> Yokuşlar sebebiyle eskidi. Bu şekilde gidiyoruz. İnşallah beğenirsiniz ve hoşunuza gider.
Çıtlık ağaçları, sumak ağaçları. Sumak ve çıtlık zamanı şu anda. Bence çok güzel. Şöyle dönünce köy gözükecek diye ümit ediyorum. Kıble Dağı. Balcılar malumunuz bu dağa doğru yönelir. Kıble istikameti gösteren dağ olarak kabul edilir bizde. Çamların dizilişine dikkat edin. Muhteşem ya. Muhteşem bir sanat ve sanat eserinin sahibi de malumunuz olduğu üzere Yüce Rabbimiz. Tam yamaçta bir çıtlık ağacı var. Görüyorsunuz. Bariyerlerle tedbir alınmış. Zira aşağısı derin bir uçurum. Vadiye düşüyor. Aynı zamanda dere var içinde. Bakın derenin aktığı yer. Ama şu anda kuru.
Alata'nın peri bacaları adeta. Peri bacalarına o kadar benziyor ki şu karşı taraftaki kayalar. Doğal oluşum, rüzgarlar, suların aşındırmasıyla oluşmuşlar. Rabbimizin izniyle. Köyümüz yavaş yavaş gözükmeye başladı dostlar. Şu bölgede küçük küçük mağaralar var.
Evet dostlar. Köyümüzün hemen hemen tamamı buradan gözüküyor. Şurada gördüğünüz köyümüzün lisesi. Şu bölümde gördüğünüz köyümüzün Kur'an kursu ve camilerimiz. Köyümüzün mükemmel bahçelikleri, doğası karşınızda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Dua ile. Beğenirseniz, videoların devamını isterseniz bana yazarsanız sevinirim.